Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz ve Barbie serisi oluşturuyoruz. Bu serimizde bugünkü videomuzda Barbie'yi oluşturacağız ve Barbie'ye günlük kıyafetlerini, parti kıyafetlerini, gece kıyafetlerini, kışlık kıyafetlerini giydireceğiz. Ve gerçekten bir klasik Barbie oluşturmaya çalışacağız. O zaman hep birlikte başlayalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Keyifli seyirler. Önceki videomda bahsettiğim modlar göründü. Onaylıyorum ve mod da kullanacağım bu videoda. Yeni bir oyun oluşturuyorum. İlk önce Barbie'mizi tasarlayalım, oluşturalım. Ona özelliklerini, kişiliklerini verelim.
Edagom Schlo.
Daha sonraki videolarda Barbie'nin evini tasarlayalım. Sonra Barbie ile güzel bir senaryo kuralım istiyorum. Önce bence bu kızın üzerinden gidebiliriz. Güzel bir kız bulalım diyecektim. Şöyle temel alabileceğimiz. Bence aslında yani gayet uygun. Ama tabii ki değiştireceğiz, yani yüzümüz bu olmayacak. Tek tek özelliklerini değiştireceğiz. Bazı yerlerde mod kullanacağım. Modları nasıl indirebileceğinizi zaten söyledim. O yüzden bence sorun etmenize gerek yok. Siz de isterseniz indirebilirsiniz rahatlıkla. Biraz gerçekten şöyle Barbie'yi andırsın yani istiyorum. Hatta şöyle yüz şeklini de değiştirmek istiyorum. Aslında Skin Details'ta farklı, evet, bunları kullanacağım. Bunları da yine Patreon sitesinden indirdim bu arada. Önceki videomda bahsetmiştim. O videoyu izlerseniz detaylı olarak modlar nasıl indirilir, nasıl yüklenir bunlardan bahsediyorum ayrıntılı şekilde. Bence kaşları bu kadar ince olmasın. Biraz günümüz modasına uyduralım. Ama biraz da böyle şekillendirelim. Bu renkte olmasın. Biraz daha açık. Böyle belki. Çünkü saçını sarı yapacağım. Ama bu saç değil. Saçını değiştiriyorum. Bunlar da çok güzel. Bunları da yine Patreon sitesinden buldum. Yine merak ederseniz hani nereden buldum diye yorumlarda belirtirseniz size linkini de atabilirim ekstradan. Bunlar değil de şurada daha çok böyle Barbie saç stilleri eklemiştim ben. Bunlar gibi tabii sarı olacak. Uzaktan bakalım mı?
Oh.
Bence bu tam bir Barbie bu arada. Bence bu olmalı ya. Ne diyorsunuz?
Hmm.
Keşke şu an biri bana fikir verebilse. Bence bu olmalı. Yüzünde biraz değişiklik yapmalı mıyız sizce? Dudaklarından pek hoşlanmadım sanki. Aslında bu güzelmiş ama bir tık şöyle inceltsek. Bu kadar kalın durmasa. Dolgusuz olsun yani bizim Barbie. Çok güzelmiş. Fazla mı dolgusuz oldu? Sizin fikirlerinizi duymak isterdim şu an dediğim gibi. Bence yüz şekli iyi bu arada. Çok oynamamıza gerek yok. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi bir de makyaj yapacağım. Makyajla daha belirgin olacaktır özellikleri. Bunlar da yine mod. Gördüğünüz gibi. Şuna bayılıyorum. Bunun pembe rengi yok ama biz yapabilir miyiz? Yapamıyoruz. Pembe mi? Hayır. Bunlar çok koyu bence. Biraz daha pembe olmalı yani Barbie. Gelmedi. Hı. Yok, emin olamadım. Şunlara bakalım. Bunun pembesi bence. Evet. Evet işte bu tonlar ama bu da değil. Bakayım bir. Güzel ya, güzel oldu. Şimdi yanakları verelim. Diyorum ki şöyle aydınlık bir görünüm verelim diyorum Barbie'ye. Bu da güzel aslında. Şunlara bir bakayım. Bu çok güzel. Tam bir Barbie allığı. Eyeliner'lara bakalım. Bu da çok güzel aslında. Yüzünü daha böyle badem göz gösterdi. Şunu kullanacağım sanırım. Far olarak da bunu kullanacağım. Çok güzel oldu bence. Şimdi kıyafetlere geçiyorum. Tüm vücutta ben tam olarak Barbie'nin elbisesini indirdim. Yine isteyene bunların linkini atarım, bulurum sizin için. Bulalım bakalım neredeydi. Yukarıdaydı sanırım, geçtim herhalde. Heh. Evet, tam bir Barbie elbisesi. Altında bu arada hatırladığım kadarıyla pembe bir topuklu vardı filmde. Ben de ona uygun yapacağım.
Şu olabilir belki. Evet, bence oldu. Ne diyorsunuz? Bence oldu ya. Vücudu da güzel aslında Barbie'nin. Ama şöyle vücutlarımız da var. Hani biraz daha güzel bir vücudu olsun dersek. Mesela bu daha şık durdu sanki. Bu olsun. Ha bir de kolye yüklemiştim ben yine. Bunların hepsinin linkini verebilirim. Kolye ve küpe vardı Barbie'ye uygun. Bir onlara bakacağım. Filmdeki de buydu. Bakabilirsiniz filmdekine de. Hatta eklerim ekleyebilirsem. Bence tam bir Barbie. Yani emin olamadığım bir iki yüz detayı var. Yani bu detayların ne olduğunu şu an ben de tam emin değilim ama. Şöyle bir tık sanki yüzünü şey yapabilirim. Yani dudağını değiştiresim var benim hala. Evet. Evet. Biraz daha tatlı yüz hatları belki. Bence çok daha iyi. Dediğim gibi sizin düşüncenizi duymak isterdim şu an ama. Evet, evet, evet. Bence şu an çok çok daha iyi oldu. Şu an gerçekten beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bence bu videoyu günlük kıyafetle sınırlandırmayalım ve devamını da yapalım. Evet, kesinlikle bunu giymeyecek. Nasıl bir şey yapabiliriz? Aslında bu olabilir. Ya da şunun pembesini yapsak. Her şeyi pembe yapmayı düşünüyorum bu arada. Yani böyle bir kısıtımız yok aslında Barbie olarak ama yakışmadı üstüyle. Pantolon olabilir gibi geldi bana bunun altına. Evet, bence böyle olabilir bakın. Ayakkabısı ne olabilir sizce?
Oh.
Şöyle bir şey mi versek? Bence güzel oldu ama şununla şunun uyumundan emin değilim şu an.
Hmm.
Farklı bir şey bakalım. Şöyle bir şey olsa daha güzel oldu. Sonuçta bizim iş hayatımız yine bir Barbie olarak iş kadını değiliz yani. Bence bu gayet uygun. Makyajını yapıyorum. Pembe ruj olmak zorunda mı sizce? Bence değil ama çok da kahve tonlarına kaçmak istemiyorum açıkçası. Bu güzelmiş aslında. Doğal durdu bir de.
Bence bu olabilir. Doğal dursun. Böyle gözler de indirmiştim ben. Bunlara da bakabiliriz aslında. Bence güzel mi durdu bakayım? Hayır, çok kötü durdu. Korkunç durdu hatta. Gözler neden böyle? Bunun mavisine bir bakayım. Bence güzel. Bu olur. Yanaklar için yine benzer bir şey kullanacağım. Önce güzeldi. Şuna bir bakıyorum. Bu da güzel aslında arkadaşlar. Ben sanırım bunu seçeceğim bu sefer. Eyeliner'a geliyorum. Bir şey fark etti mi? Pek Barbie mod değil yani. Barbie hissiyatı vermedi şu an. Yine bunu yapacağım sanırım ben. Yine bunu kullanacağım. Yanaklarda bu sefer bu ışıltıyı vermek istedim. Gözde yine bir iş kıyafetimiz olduğu için aslında yani Barbie stil bir şey verebiliriz ya. Bu biraz abartı ama sanki. Belki partide kullanabiliriz onu. Bu çok güzel bence. Bence bu olsun. Tamam. Spor giyime gelelim. Bunda da yine iki parça vereceğim sanırım ben. Bu da güzel bir bluz olabilirmiş. Altına da yine bir şort ama belki bu. Siyahı olabilir. Evet, bence güzel oldu. Ayakkabı da yine bir spor ayakkabı. Bunların pembesi var mı? Var. Bence güzel oldu. Yine makyajını böyle hafif tutacağım. Yani spor olduğu için biraz daha bence ıslak bir makyaj daha güzel durur. Çok koyu olmasın. Bundan biraz oynayayım dedim ama bunu da çok beceremiyorum. Böyle iyi aslında. Böyle güzel. Yanaklarına yine ıslak bir görünüm mü versek? Çünkü spor yapıyor. Bu bence spor için mantıklı olur. Bu sefer farklı bir eyeliner vermek istiyorum. Bunu vereceğim. Far olarak da çok abartı olmayan yine bir spora yakışır. Hiçbir şey değişiyor mu? Ben şu an görmüyorum yani.
Bu güzel bence. Biraz da böyle kedi gözü yaptı. Bu güzel. Bunu beğendim. O zaman bu videoluk 3 şeyle sınırlı tutalım ve Barbie'mizi oluşturalım. Bir sonraki videoda geri kalan kıyafetlerini giydirerek artık Barbie'mizin evini verelim. Bir soyadı olması gerekiyor.
Ah.
Maggie olabilir bence. Barbie Maggie olsun bizim Barbie'miz.
Mm-hmm.
Özellikleri ne olabilir? Şey olabilir aslında. Tüm dünyanın arkadaşı bence Barbie. Nasıl biri? Neşeli biri.
<laughs> Rabuda, Rabuda.
Biraz romantik.
Quimo. <laughs>
Ve dışa dönük biri bence. Neler sever? Pembeyi sever.
Huh.
Beyazı sever.
Huh.
Moru da sever bence.
Huh. Huh.
Hatta biraz da böyle açık maviyi sever Barbie.
Huh. Huh. Ooh.
Müzik türü olarak
There she is.
belki pop, romantik sevebilir.
Ooh. Eja. <laughs>
Aktivite olarak da bence fitness sevsin.
Huh.
Gitar sevsin ve
Cheese. Oh. Huh. Ooh. Zibba Farb.
painting sevsin. Evet, böyle oluşturuyorum.
Cupetta.
Bence çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda dediğim gibi geri kalan kıyafetlerini giydirip Barbie'mizin artık evini oluşturup senaryomuza başlayalım.
Mm-hmm.
Umarım bunu yapabiliriz. Yani söz vermeyeyim. O zaman Barbie'mizi oluşturduk. Yeni evini seçmeyeceğim. Şu an nerede oturacağını da seçmeyeceğim. Videoyu burada bırakıyorum. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.